Yeniden merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Babaanneniz bugün size inşallah tatlı olarak balkabağı tatlısı yapacak. Malzemeleri göstereceğim şimdi. Yaptığım şekli göstereceğim. Biliyorsunuz, sizler daha iyisini bilirsiniz de canlarım. Hadi kolay gelsin, şimdiden görüşürüz. Canlarım, bal kabağımı aldım. Doğruyorum. Doğradıkça da şekerlerini şöyle yavaş yavaş üstüne ekeceğim inşallah. Çok ufak yaparsanız erir. Bal kabağımı doğradım, şekerledim. Geniş bir tencereme koydum. Kaynaması için bekleyeceğim. Sulanması için bekleyeceğim. Ondan sonra kaynatacağım canlarım. Kabağımın üstüne döktüğüm şekerle 2 saat beklettim. Sulandı canlarım. Şimdi koydum. Kaynayınca da altını kıstım. Kabaklarım yumuşayana kadar kaynatacağım inşallah. Kabağım pişti maşallah. Çatalı batırıyorum, yumuşadı. Tam 1 saat kısılı ateşte kaynadı. Allah'a şükür. Canlarım, kabak tatlımı yaptım. Maşallah çok da güzel oldu. Buna ceviz ektim. Bu da bol tahinli oldu. Yapar denerseniz sevinirim. Çok güzel oldu. Bol tahinlice, bol cevizlice. Canlarım hamdolsun. Bugün kabak tatlımı da yaptım. Allah'a ağız tadıyla yedirsin. Çok da güzel oldu. İnşallah yaparsınız. Beni seyredenimin biri diyor ki babaanne teravihi bana anlatır mısın diyor. Anlatmaz mıyım dedim. Eskiden yemek iftar oldu muydu hemen koştur koştur bulaşıklar yıkanır. Camide, cami kebirde yer olmaz. Teraviye yetişilecek. Ya evin horantasının biri gider yer tutar. Yoksa hep koşuşur giderik. Orada teravihimizi kılarız elhamdülillah. Bir de sene kaçıydı bilmiyorum ki. Bir kış günüydü. Çok soğuk. -20 derece. Cami kebirde teravih kılıyor. O lezzetler, o tatlar. Işıklar geçti. Aman karartma vardı eskiden. Işıklar geçti camide. İzdiham, herkes arkasına neyse ayağını giyen gitti.
Biz ezilmeyek diye sonraya kaldık. Dışarı çıktım ki hiç ayakkabım yok. Ayakkabımı almışlar. Nali tellik yok. İzdihamdan herkes evine dağıldı. Ben ayağımda çorabına geldim. Zıngır zıngır zıngırdadım. Eksi 20 derece. Arabalar çalışmıyor ki arabayla geçsin aslında. O teravihi hiç unutamam. O nasıl tatlı günlermişmiş. O teravihimiz nasıl iyiymiş. Rabbim o günlere tekrar kavuştursun. Bu sene ümidimiz yok artık da. Allah sonunu hayır getirsin. Canlarım, kurban olduğum Allah'ım güzel günler sizin olsun. Allah işinizi rast getirsin. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlarınız olsun.